Evet canlar, kanala hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizlerdeyiz bakalım. Şansımızı denemeye geldik. Dedenin yanındayız. Keyifli bir gün olmasını umuyoruz. Ödemeli bir gün olmasını umuyoruz. Şansımız bol olsun bakalım. Çünkü oyunda zaten şansa epeyce bir ihtiyacımız var. <clears throat> Bakalım durumlar nasıl olacak? 4 çarpanla başladık. Böyle daha iyilerini bekliyorum abi. Mesela 2 basamaklı en kötü ihtimalle çarpanlar bizlerle olsun. Yani bu iki basamaklılardan alacağımız en kötü çarpan da 20 olsun yani. Böyle umuyoruz. Yakalayabilirsek şu kırmızılar üstüne taç. Taçlar geldi, çarpan direkt. Direkt çarpan. Direkt çarpan. Boş geçme ama ya. Abi taşlara baksana ya. <clears throat> Güzel bir ekranı kaçırdık bile yani. Dakika bir gol bir diyebiliriz. Yüzükler. At abi yüzükleri de. Ama çarpan yok ki ekranda. Orospu çocuğu. Bir tane atsana şuraya. Bak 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 bak. Başka? Ananı sikeyim ben senin. Neyse. Taçta gelecekti var ya. Aslında birazcık daha devam etse patlamaya. Taçta alırdık oradan. Sıkıntı yok. 20 çarpana ulaştık. Ödememiz de çıktı. Karla da başladık. Bence bir kere daha alabiliriz. Bunun dışında. Bunu saymayalım. 1650 lira. Bunun dışında alalım abi. Hadi 5 spin var, hatta 2-3 kere de alabiliriz. İndirmeye baksın yeter ki. Kırmızılar geliyor galiba. Aynen öyle, devam. Yeşil de geldi, süpersin. Başka ne gelir? Mor, sarı olsun olsun, hiç sıkıntı yok. 25, 28 çarpan 2200 lira da buradan aldık. Abi koparabildiğimiz kadar koparacağız dediği. Yani böyle ekranlar çok nadir gelir. O yüzden yakaladığımız kadar yakalayalım. 15.900. Devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz. Güzel başladık. Karla başladık. Yükselte yükselte oynayacağız. <clears throat> Daha iyi ödemeler olabilir. Daha iyi sonuçlar olabilir. Bakalım biraz daha zorlayalım. Böyle üstüne koya koya gidelim dedi. Yoksa tadımız kaçmasın yani. Baştan uyarayım. Yeşiller. Yeşiller. Hadi ama. Amına koyayım, 2 eldir yeşil bekliyoruz ya.
Kırmızılar. Abi iyi hoş güzel çarpan geliyor da bir tane ekran indir artık bak hadi. Eksi yemeyelim. Güzel artı aldık. Artıyla devam edelim. Eksiyle değil. Abi 3 spinde sürpriz yapması lazım. En az birinde istiyorum ya. Tamam uzatma güzel olabilir. Hadi artı 5 aldık. Şunu bir değerlendirelim abi, ödeme alamadık. 1000 lira bile çıkartamadık daha. Hadi lan. Bomboş geçti resmen bak. Bir daha uzatma aldık. Gene bomboş geçecek. Gene bomboş geçecek. Kaç spin atacağız? Toplamda 25 olacak herhalde. Yeşiller abi 12 katı ne ya? Gözünü seveyim yapma dede ya. Abi bu var ya sıçmış. Harbiden sıçmış. Keşke daha demin verseydin şu ekstra 10 spini. Devam et morlara, kesme. Abi yüzük de gelir. Yüzük de istiyorum. 2 tane lan. Lan sık şuradan ortadan bir yerden. Anasını sikeyim ya. Vay arkadaş. Hani çıkardık bahsimizi de zar zor yani. O artılar olmasa. Artılar olmasa. Yüzüğü burada yakaladık. 30 çarpanla oyunu kapattık. 1900 lirada aldık. Toplamda ne kadar? 5700. Ne kadar kar var? 2500 lira galiba. Devam hadi. Devam. Durmak yok. <clears throat> Yeşiller. Abi şöyle en kötü 20.000'in altına düşmeyelim ya. Yani çıktığımız zaman. En kötü 20.000. Hatta 20.000, 25.000 olabilir. Tamam. Yeşiller gelir. Abi bize taçlı falan bir ekran lazım. En başta yakalamıştık. Ama çarpan yoktu maalesef ki. Yani öyle bir ekranı çarpanlı bir ekranla birleştirmek istiyorum. Bilmem çok şey mi istiyorum artık. Kupalar.
Yüzükler. Son spin. Morlar. Tamam. Başka ne gelir? Kum saati de at lan bari iki tane. Soldan gönder. Bak kupa da geldi. İki tane de kum saatini esirgemezsin. Ah dede ah. Ah dede ah. Yani şu anda eksisiz gidiyoruz. Nazar değirmeyelim. Şöyle bir kere daha yapıştıracağım. 4000 liradan. Abi bak eksi yemedik. Böyle devam edelim ya. Hadi lan dede. Aman diyeyim şu nazar değmesin mi? 6 çarpanla başladık. Hadi lan şunları ver artık. Maviler gelebilir. Kırmızı. Mavi. Bekleyelim bakalım. 8 spin. Ne yapabilir? Çünkü çok fazla artı aldık üst üste. Yani bir yerde patlatacak bizi de nerede? Belki bu el bile olabilir. 680 lira. Hemen hemen yarısını yakaladık bahsimizin. Ay, kum saatleri var. Başka? Abi buradan da eksi yemedik. 2700. Yani son spinde de yapacak mı bakayım? Abi çarpan gönder direkt. Çarpan gönder güzel. Ne kadar? 25 çarpanla. Toplamda 2000 lira da buradan aldık. 22.400. Abi 22.400 bu bizi bir yerde patlatacak. Eminim ya, adım gibi eminim. Çünkü üst üste çok fazla artı aldık. Hani 3 bile fazlaydı. 4'ü de aldık. O yüzden zirvede bitirelim. Güzel sonuç aldık. İki katından fazla bir kazancımız var zaten.
Hiçbir şekilde eksi yemedik. Bugün gerçekten şanslı mıyız artık? Bilemedim. Dostlar kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişlerimiz oluyor abi. Güzel kazandıkça paylaşmaya da devam ediyoruz. Bildirimleri açarsanız haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.